Elimizde oldukça karışık bir ifade var arkadaşlar ve bu diferansiyel denklemi çözmemizi istemiş bizden. Arkadaşlar öncelikle şu aklınıza gelmiş olabilir. Hani dx ve dy ayrı ayrı duruyor. Burada ayrılabilir diferansiyel denklem olabilir mi diye bir soru işareti kafanıza oturmuş olabilir. Arkadaşlar ayrılabilir diferansiyel denklemde bize ne diyordu? Dx'in katsayısı sadece x'e bağlı olsun. Dy'nin katsayısı sadece y'ye bağlı olsun. Ve eşitliğin karşısı 0 ise benim için ayrılabilir diferansiyel denklemdi. Bunu hatırlıyor olmanız lazım. Peki bakıyorum dx'in katsayısı y'ye bağlı. Burada bir sıkıntı var. Dy'nin katsayısı hem x'e hem y'ye bağlı. Ayrıca arkadaşlar burada x ve y çarpım durumunda. Bakın buradaki kısım oldukça önemli. X ve y çarpım durumunda ve ben ne yaparsam yapayım burada hem x'e hem y'ye bağlı olacağından dolayı bu ifadeyi ayıramayacağım. Yani arkadaşlar burada ayrılabilir formuna getirmem imkansız olduğunu görebilmem gerekiyor. Yani burada ayrılabilir diferansiyel denklem yoktur. Peki düzenlersek eğer lineer diferansiyel denklem de olamayacağını görmüş oluruz. Peki buradaki diferansiyel denklem benim için Bernoulli diferansiyel denklemdir. Gelin size göstereyim bunu. Öncelikle bu eksili ifadeyi bir karşıya atmak istiyorum arkadaşlar. Ve tekrardan yazmamak için bu ifadeyi de şöyle kopyalayıp hemen yerine yazacağız. Peki eşittir diyelim. E üzeri y çarpı dx olmuş olur. Arkadaşlar Bernoulli diferansiyel denklemde dy bölü dx ya da dx bölü dy ifadesine ihtiyacım vardı. Eğer ben dy bölü dx'i çekersem bu ifade bunun paydasına geliyor ve ben bu ifadeyi düzenleyemiyorum. Yani oradan gelmiyor. Dolayısıyla arkadaşım şunu görmem gerekiyordu. Bu ifadeden benim dx bölü dy'yi çekmem gerekiyormuş. Eşittir. Bakın dy bunun paydasına, e üzeri y de bunun paydasına atıyorum. Daha sonra bu x'i de içeriye dağıtacağız. Yani 2 tane x kare çarpı y artı x çarpı e üzeri y bölü bu ifade. Yani e üzeri y gelmiş oldu. Bakıyorum şimdi arkadaşlar dx bölü dy. X fonksiyon y bağımsız değişken olduğunu kabul ettik. Yani x türevden bahsediyoruz. Peki bu ifadeyi biraz düzenleyelim. Neye göre? Bu toplama göre ayıracağım mesela. Yani 2x kare çarpı y bölü e üzeri y. X çarpı e üzeri y bölü e üzeri y oldu. Şöyle gerekli sadeleşmeyi hızlıca yap. Yani buradan sadece x kalsın ve bu x'i de karşıya atacağım. Dolayısıyla arkadaşım şurada bir temize çekelim. Yani elimizde neler kaldı? X türev eksi x eşittir.
2 tane y bölü e üzeri y çarpı x kare olmuş oldu. Arkadaşlar buradaki diferansiyel denkleme oldukça dikkat edin. Neden? Arkadaşlar burada Bernoulli diferansiyel denklem var. Size genel formatını bir hatırlatayım kenarda. Y fonksiyon x bağımsız değişkenken y türev artı px çarpı y eşittir qx çarpı y üzeri n formatında yazılıyordu. Peki burada y fonksiyon ama burada x fonksiyon. Dolayısıyla arkadaşım fonksiyon yerine x yaz. Daha net gör. X türev artı x yerine de y yazacağız. Dolayısıyla py çarpı x eşittir qy çarpı x üzeri n olmuş olacaktı. Dolayısıyla arkadaşım buradaki formata uyuyor aslında. Dikkatlice bakalım. X türevi var. Daha sonra burada py dediğim değer eksi 1 olduğunu görüyorsun. Çarpı x eşittir. Eşitliğin karşısında qy dediğim şey 2y bölü e üzeri y'dir. Daha sonra n dediğim değer 2 olduğunu rahatlıkla görebiliyoruz. Yani aşağı doğru kaydıralım ve söylediğimiz şeyleri hemen not alalım. Arkadaşlar burada py dediğim değer eksi 1 olduğunu söyleyebilirsin. Daha sonra qy dediğim şey 2y bölü e üzeri y'dir. Başka n dediğim değer de 2 olduğunu rahatlıkla görebiliriz. Ayrıca burada fonksiyon x bağımsız değişken y olduğunu da unutma. Burası çok önemli. Peki bunların hepsine karar verdik. Şimdi artık özel dönüşüm yapıyoruz. Arkadaşlar bu ifade benim için eğer Bernoulli diferansiyel denklemse özel dönüşüm vardı. V eşittir fonksiyon üzeri 1 eksen. Fonksiyon burada nedir? X'tir. Bakın y demeyin. Fonksiyon x'tir. Bağımsız değişken y'dir. X üzeri 1 eksi n olur. Her şey yerine yaz. X üzeri 1 eksi n yerine 2 yazdım. Yukarısı eksi 1 geldi. Yani 1 bölü x geldi. Böyle temize çek. V dediğim fonksiyon 1 bölü x'e eşitmiş. Arkadaşlar burada x dediğim şey y'ye bağlı ya sonuçta. Dolayısıyla v dediğim değer de y'ye bağlıdır. Dolayısıyla buradaki ifadeyi y'ye göre türev almış olalım. Mavi renkle devam edeceğim. V'nin y'ye göre türevi yani dv bölü dy olur eşittir. 1 bölü x'i kenarda x üzeri eksi 1 olarak yazabiliriz. Dolayısıyla arkadaşım bu ifadenin türevi de eksi 1 başa düşer. 1 azalır eksi 2 çarpı. Daha sonra x türev fonksiyonun türevini almayı da unutmayalım. İstersen burada x türevi yerine dx bölü dy de yazabilirsin. Arkadaşlar burada iki farklı şekilde ilerleyebilirsin. Mesela burada x türevi çekip daha sonra yerine yazmamız lazım değil mi? Ya böyle düşün ya da burada eksi x üzeri eksi 2 çarpı x türevi var ya. Yani buradaki ifadeyi aynısını yukarısıyla çarp. Yani demek istiyorum ki yukarıdaki diferansiyel denklemi eksi 1 bölü x kare ile çarparsam bu ifadeyi elde etmiş olurum ve bunun yerine de dv bölü dy ifadesini yazabilirim. İstediğin yerden ilerleyebilirsin. Ben burada x türevi yalnız bırakmaya çalışacağım. Eğer her tarafı eksi x kare ile çarparsam buradaki çarpan 1 olmuş olur.
Peki bunu karşı atmış oluruz yani. Eksi x kare çarpı dv bölü dy olmuş olur. Peki böyle bir ifadeye ulaştık. Daha sonra ne yapacağız? Geleceğiz. Buradaki ifadeyi yerine yazacağız değil mi arkadaşım? Peki hızlıca yerine yazmış olalım. Evet, böyle bir ifadeye ulaştık arkadaşlar. Şimdi de amacımız dv bölü dy'nin katsayısının 1 olmasını sağlamak. Yani burada her tarafı eksi x üzeri eksi 2 ile çarpacağız ki buradaki çarpandan kurtulmuş olalım. Burası 1 olmasını istiyoruz. Peki bu ifadeyi bir temize çekelim arkadaşlar. Daha güzel görünsün. Bu arada şunu söylememiz gerekiyor. Burada 1 bölü x var ya. Arkadaşlar v fonksiyonu, y bağımsız değişkeni, bir de 1 bölü x yani x fonksiyonu var. 3 tane değişkenden bahsediyoruz diferansiyel denklemde. Burada arkadaşlar bir tane bağımsız değişken, bir tane fonksiyon olmak zorundaydı. Buradaki x'i ne yapacağız? Arkadaşlar 1 bölü x'in sonucunu biliyoruz zaten. V eşittir 1 bölü x olduğunu zaten söyledik yukarıda özel dönüşümde. 1 bölü x'in yerine v yazmayı unutmayın. Peki yerine v yazıp düzenleyelim. Dv bölü dy artı v. Şöyle biraz daha düzgün yazabiliriz. Eksi 2y bölü e üzeri y olmuş oldu. Y türev artı px çarpı y eşittir qx formu yok mu arkadaşlar? Yani y'yi v gibi düşün şimdi. V türev artı py çarpı v fonksiyonu eşittir qy formatı var. Dikkatlice bak. V türev, v türev artı py yerine 1 almışız sadece. V'si burada. Eşitliğin karşısı da qy olduğunu net bir şekilde görebiliyorsun. Dolayısıyla arkadaşım burada lineer diferansiyel denklem olduğunu söyleyebiliriz. Peki lineer diferansiyel denklem ulaşacak. Zaten amacımız da bu değil miydi? Bernoulli diferansiyel denklemini öyle bir özel dönüşüm yap ki bunu lineer diferansiyel denkleme çevir. Şimdi arkadaşlar integral çarpanını bulmaya çalışalım. Yani burada arkadaşlar bağımsız değişken y olduğundan dolayı lambda y diyeceğiz. X olsaydı lambda x derdim. Peki e üzeri integral px dx. Px dediğim şey arkadaşlar hani y'nin katsayısıydı. Burada y değil de v fonksiyonu için v'nin katsayısı. Yani burada 1 olduğunu söyleyebiliyoruz. 1 çarpı şimdi arkadaşlar bağımsız değişken yani y diyeceğiz. Dikkat edelim. Burada çok önemli. Hangisinin bağımsız değişken, hangisinin fonksiyon olduğunu unutmayın. Burada fonksiyon v yazalım. Fonksiyon v, bağımsız değişken y'dir. Değişken diyelim. Değişken. Peki buradaki ifade benim için oldukça önemli arkadaşlar. Peki şimdi bu ifadeyi hızlıca alalım. 1'in integrali y olduğunu biliyorum. Yani integral çarpanım da arkadaşlar e üzeri y'ye eşitmiş. Dolayısıyla arkadaşlar integral çarpanı da bulduk. Daha sonra ne yapıyorduk? Lineer diferansiyel denklemde her tarafı integral çarpanı yani e üzeri y ile çarpacağız. E üzeri y çarpı dv bölü dy artı E üzeri y çarpı v eşittir. E üzeri y'ler sadeleşir. Eşitliğin karşısı eksi 2'ye kalmış olur. Arkadaşlar lineer diferansiyel denklemde integral çarpanı ile çarptıktan sonra eşitliğin sol tarafı benim için her zaman çarpımın türeviydi. Bunu hatırlıyorsunuz. Peki d bölü bağımsız değişken. Bağımsız değişken y olduğunu söyledik zaten. Buradan da görebiliyorum. Yani d bölü dy. Parantez içinde fonksiyon çarpı integral çarpanı. Arkadaşlar burada integral çarpanı e üzeri y, fonksiyon da yukarıda zaten v olduğunu söyledik. Yani v çarpı e üzeri y olduğunu görebilmem lazım. Eşitliğin karşısı da eksi 2y'si var. Bu ifadeyi çözebilmemiz için de arkadaşlar buradaki türevden kurtulmam lazım. O yüzden her tarafın integralini alacağım. Neye göre? Y'ye göre. Yani burada türevle integral gitmiş oldu. Kenarda hızlıca hesaplayalım. V çarpı e üzeri y eşittir. Eksi 2 çarpı y'nin integrali y kare bölü 2. İntegral sabit olan c'yi de unutmayalım. Şöyle yazalım. İkiler sadeleşsin. Burada arkadaşlar v'yi yalnız bırakacağız. Çünkü şu anda lineer diferansiyel denklemde benim için fonksiyon v idi. Yani e üzeri y'yi bunun paydasına atıyorum. Dolayısıyla eksi y kare artı c bölü e üzeri y olmuş oldu. Böyle bir ifadeye ulaştık değil mi arkadaşım? Peki cevabımız bu ifade değil. Neden? Arkadaşlar sorunun en başına dönüyorum. Bakın ben v'yi buldum da bana v'yi sormuyorduk arkadaşlar. Burada bizim fonksiyonumuz x olduğunu unutma. Yani en başta fonksiyon x'ti. Yani benim x'i bulmam lazım. V dediğim şey 1 bölü x'e eşit değil mi? Yani buradan da x dediğim şey 1 bölü v'ye eşit olmaz mı? Evet. Dolayısıyla arkadaşım istersen x'i böyle çek ya da v yerine 1 bölü x yaz. Aynı şey. Şöyle tekrardan aşağı doğru kaydıracağım. V yerine 1 bölü x ifadesini yazacağız. 1 bölü x eşittir. Eksi y kare artı c bölü e üzeri y. Amaç fonksiyon yani x'i yalnız bırakmak. O yüzden içler dışlar yapalım. Yani buradan da e üzeri y bölü c eksi y kare ifadesine ulaşmış olacağız. Evet arkadaşlar, fonksiyonu bu şekilde elde etmiş olduk. Birazcık uzun ve detaylı olduğunu farkındayım. Ama yavaş yavaş adım adım yapınca her şey ortaya çıkmış oluyor. Aklınıza takılan herhangi bir soru işareti varsa bunu yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. O halde bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.